Çok halsizim. Hiç mecalim yok gerçekten. Toparlan Nurşah. Kendine gel birazcık.
Amma yoruldum be. Koptu bacaklarım valla. Koptu valla. Köpek gibi yoruldum arkadaş. Ay. Ay çok yoruldum. Ay çok yoruldum.
Aa, neredesin ama Raşitçiğim? Yani demiyor musun hiç Afet'in beni merak eder diye?
Ya, nerede olacağım sultanım? İşteydim, çalıştım. Bir de işten çıktıktan sonra cam mekanda bulaşıkçı aranıyor ilanını görünce e, ek iş yaptım sultanım. Ama çok yoruldum be sultanım. Çok yoruldum.
İyi tamam, hadi hadi sen dinlen, ben sana elleşmiyorum. Hadi uyu.
Ne olur. Çok yoruldum. Çok yoruldum sultanım. Çok, çok yoruldum.
Çocuklar, ya ben olsam kendi kahvemi kendim yapardım. Yani sizi ne bekliyor? İnanın emin olamıyorum. Ya baksanıza içeri gireli bayağı oldu. Ama ses yok. Artık kahveyi pişirmeden önce öğütüyor mudur? Ne yapıyordur bilemiyorum.
Öyle deme Kenan abi. Yani özene bezene yapınca kahvede epey vakit alıyor.
Allah Allah. Cevap yok. Normalde mutfaktan bile olsa laf yetiştirmesi lazımdı. Bu iş hayır alamet değil. Kötüleşti mi acaba, ne oldu? Ya da hiç kalkma Kenan, otur. Şimdi niye kontrol ettin diye kızar. Ondan en iyisi beklemek.
Haklı galiba. Bir ilaç alsam fena olmayacak sanki.
Kahveler Yemen'den geliyor galiba, ha? Aa ya bakma hemen öyle, şaka yaptım alt tarafı. Ya nasılsın, iyi misin diye sana bakmaya geldim. Ki gördüğüm kadarıyla iyi değilsin. O yüzden sen otur bakayım şöyle, ben yapacağım kahveyi.
Gerek yok. İyiyim ben. Yok bir şeyim benim.
Aman iyi. Tamam sen hallet. İnatçı keçi. Bak dikkat edersen lady demedim. Keçi dedim. Yardım etsek ölecek sanki. İnatçı sana az bile ya. Hayır burnundan da kıl aldırmıyor. Nurşah! Nurşah iyi misin? Aç gözünü. Nurşah! Aç gözlerini, buradayım Nurşah. Telefon telefon yok.
Nurşah abla.
Fatih çabuk çıkar telefonu, doktor İhsan abi ara gelsin hemen. Ceylan sen de bir kolonya falan bir şey getir.
Tamam.
Çok ateşi var. Nurşah duyuyor musun beni? Tamam. Alo. İhsan abicim istersen bir hastaneye götürelim. Bir serum falan takarlar belki. Böyle olmayacak gibi sanki ha?
Öyle çok büyük sorun yok Kenan'ım. Soğuk algınlığı geçiriyor.
Çok şükür.
İlaçları düzenli alıp yemesine içmesine de dikkat etti mi birkaç güne hiçbir şey kalmaz Kenan'ım.
Orası kolay. Sen ne diyorsan biz harfiyen uygularız.
Bu ilaçları hemen aldıralım.
Ben alırım ilaçları. İhsan abi de geçireyim. Eyvallah.
Geçmiş olsun. Kenan'ım görüşürüz.
Sağ olasın İhsan abicim.
Sağ, sağ olun, görüşürüz.
Teşekkürler, görüşürüz.
İyi günler. Sağ olun.
Ceylan, sen şöyle ılık bir su yap. Temiz bir de havlu getir. Bir Nurşah'ın ateşini düşürelim. Ondan sonra ilaçtır, yemektir, bunlar kolay iş.
Tamam Kenan abi, hemen hazırlıyorum.
Siz Fatih gelince çıkın. Bir an önce adliyeye gidin de işlerimiz aksamasın.
Elim kolum bağlı gibi duruyorum ama. Hiç içime sinmedi. Çorba mı yapsam ben? Çok iyi mercimek yaparım.
Gerisi bende dedim ya Ceylan. Hem bak mercimek çorbasıyla olmaz bu iş. Ben şöyle tavuk suyuna güzel ekşili bir çorba yapacağım. Önce bir Nurşah'ın ateşini düşürelim. Ondan sonrası kolay. Ee, ben de bu işlerde uzman sayılırım biliyorsun.
Nefesten dolayı mı?
Evet. Yani Cimcime Hanım kaç gece ateşlendi. Elimde havluyla az mesai yapmadım. O yüzden inşallah Nurşah'ı da toparlarız. Neyse hadi bakalım bak. Sana da hastalık bulaşmasın, çık içeride bekle.
Senin gibi bir eşi olduğu için çok şanslı. İyileşene kadar yanından ayrılmayacağını Nurşah abla da biliyordur.
E sen biraz daha durursan Fatih de sana bakmak zorunda kalacak. O yüzden ofisi revire çevirmeden sen hadi bakalım çık dışarı.
Yani ben hasta olmuyorum ki. Zaten çabuk iyileşiyorum.
Nurşah ablanın bütün ters huylarını sen aldın sanırım. Bak o da hasta olmam hasta olmam diyordu. Sonuç ortada.
Neyse ben Fatih'i içeride bekleyeyim. Bir şey olursa seslenirsin Kenan abi.
Tamamdır. Bakalım sen kendini ne kadar şanslı hissediyorsun Yiğidim. Hastalandın bana kaldın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.